Ya Sinyor, sabaha kadar idare edebilecek misin Hamza'yı?
Ha. İnşallah.
Ula senin de başın yanmasın.
Ya yansın abicim yanacaksa. Hamza olsaydı bizim için aynı şeyi yapmayacak mıydı oğlum?
Yaptı da zaten. Az mı kolladı beni?
Ya ne olursa olsun bırakmayacaktık abi. Ya hem gidip de ne yapacak ki zaten orada? Uf, hele bir deliz.
Ya dur be oğlum. Aklına kötü şey getirme hemen. İyi düşünelim iyi olsun.
Ya düşünelim düşünmesine de. Hamza bizim yerimizde olsaydı böyle bir şey yapmamıza izin vermezdi.
Ben çalışmak için diretince beni yatağa bağlamıştı. Keşke ben de aynısını yapabilseydim ya.
Artık dert etmenin faydası yok beyler. Olan oldu.
Levent Üsteğmen küplere binecek vallahi.
He vallahi ağız birliği yapalım bari.
Ya beyler haberi aldıktan sonra hemen kantinden çıktı, yalnız kalmak istedi komutanım deriz ha?
Haberimiz yok mu diyeceğiz yani.
Başka ne diyeceğiz ki oğlum? Sonra haber vermedik diye bizim de başımız yanacak.
Ulan hemen de sattık Arıza abiyi be. Onun gibi delikanlı olabilmek için kırk fırın ekmek yemek gerekiyormuş demek.
Bu devirde onun gibi olmak zor. Olunca da böyle arıza diyorlar işte.
Ya kardeşim bırakın vıdı vıdıyı ya. Böyle koğuşta kalarak dikkat çekiyoruz, anlamadınız mı hala? Siz bilirsiniz abi, ben gidiyorum ya. Allah Allah.
E doğru abi. Ferit'in maçı var, hadi gidip onu seyredelim.
Ha vallahi ya. Biraz da kafamız dağılmış olur ya. Sen gelmiyor musun çavuş?
Yok yok hadi siz gidin. Oğlum arayan soran olur şimdi Hamza'yı. Ben buralarda olayım.
Bana bak Seyfi. Ha. Akıllı ol. Bak Hamza'yı hepimiz seviyoruz ama onu koruyacağım diye kendini yakma.
Tamam tamam hadi eyvallah sen.
Hadi eyvallah.
İyi nöbetler arkadaşlar. Tamam. Bir vukuat var mı?
Yoktur komutanım. Komutanım.
Evet.
Şey oldu yalnız. Bir bayan geldi. Konuşması biraz garipti. Yabancıydı galiba.
Ne istiyormuş?
Hamza'yı görmek istediğini söyledi. Hamza Delipınar'ı.
Adı neymiş?
Liz dedi komutanım. Mutlaka görmem lazım diye de ısrar etti.
Liz mi? Allah Allah. Ne işi var acaba bu saatte?
Sormadım komutanım. Bu saatte görüştüremeyiz. Yarın gündüz gelin dedim.
Peki, ben ilgilenirim konuyla.
Nasıl abi? İşler iyi mi?
İyi iyi çok şükür.
Maşallah maşallah. İyi kazanıyor musun? Hayır yani dükkan kirası falan çıkıyor mu?
Hasbinallah.
Ya Tosun açsana lan artık şu televizyonu.
Şunu başından almazsanız açmam vallahi ha. Yürü lan.
Vedat'cığım gel sen canım benim. Gel benim yamacıma. Rahat bırak adamı gel.
Aşk olsun be Tosun.
Beni arkadaşlarımın karşısında rencide ediyorsun. Halbuki benim tek isteğim işi öğrenmek.
İşi öğrenip ne yapacaksın? Sen revirci değil misin oğlum?
Ya kardeşim, güzel kardeşim. Askerlikten sonrası için. Benim artık gidecek hiçbir yerim yok.
Oy, oy. Ağlayacağım vallahi.
Ulan niye gidecek yerim yok diyorsun? Sizin oteliniz vardı ya.
Oğlum kardeşi olacak ya onu diyor.
Bravo.
Evet beyler, çaylar geldi. Tavşan kanı bunlar.
Çöp dedim, çöp.
Paralar peşin ha.
Sen hiç merak etme patron, ben şimdi hepsini toplayacağım. Evet arkadaşlar, kırmızı meşin, paralar peşin peşin.
Ya sabır!
Dikkat!
Hamza nerede arkadaşlar? Cemal?
Ben bilmiyorum komutanım.
Gören yok mu? Allah Allah. Hiç gören olmadı mı arkadaşlar? Nizamiye'ye Liz gelmiş. Herhalde acil bir şey var.
Liz mi?
Ha böyle tek parça halinde mi? İyi miymiş?
Niye kötü olsun ki?
Komutanım akşam haberlerde Amerikalıların nakliye uçağı düştü dediler.
Ee, Hamza da Liz'in görevli olarak Irak'a gittiğini biliyordu.
Haberi alınca da firar etti yani ha? Sizinle sonra hesaplaşacağız. Maç seyretmek falan da yok. Şimdi herkes koğuşa.
Emredersiniz komutanım.
Hadi konuşuruz.
Burası kapanıyor. Kimse yok.
Ha. Boş ver be. Buluruz bir sabahçı kahvesi ha.
Otelde kalalım.
Ha. Ya, otel gerek yok be Liz ha. İyi böyle.
Sen neden kaçıyor? Beni seviyor, sevmiyor?
Ya Liz, ya gözünü seveyim. Sorma bana böyle şeyler Allah aşkına ya.
Vay, başka biri var. Bekleyen biri.
Yok canım, kimse yok.
Neden böyle davranıyor? Üzülüyorum Hamza.
Bak Liz, ben artık senden ne bir şey saklayabilirim, yani ne de yalan söyleyebilirim. Ben bir zamanlar bir adam tanıdım. Yani mert, delikanlı, öyle pek bir şeyden de korkmazdı. Fakirdi, işi gücü yoktu. Ama gönlü zengindi be. Hani derler ya, fakir ama gururlu. Daha gençti de üstelik. Her şeyin üstesinden gelirim diyordu. İşte o ara Bir kız sevdi. Kız da onu. Ama hayat film gibi değil. Bizde bir laf vardır. Davul bile dengi dengine çalar. Yani kızın ailesi kendi kızlarını delikanlıya layık görmedi. Gitti başkasına verdi kızı.
Delikanlı o ne yaptı?
Askerdeydi o sıra. Firar etti. Kaçtı. Ama yetişemedi. Kız düğünden hemen sonra babasının silahıyla.
Adı neydi?
Mihriban.
Ben şimdi anlıyor Hamza. Sen bir daha sevmeye korkuyor. Merak etme, ben hep yanında olacağım ve seni çok seveceğim. Ben seni anlıyor, çok seviyor.
Ben de seni.
İyi akşamlar hanımefendi.
Komutanım.
Kimse fark etmeden kışlaya dönelim.
Komutanım, siz nasıl buldunuz beni ya?
Kolay olmadı Hamza. Neredeyse etraftaki bütün kafe ve lokantaları dolaştım.
Yani siz... Yani halbuki benim firarımı tek kalemde yazabilirdiniz komutanım.
Bunları sonra konuşuruz Hamza. Şimdi arkadaşınla vedalaş. Seni kapıda bekliyorum.
Şimdi ne olacak?
Korkma Beliz. Gördün işte. Yani ben Levent Üsteğmen'e emanetim. Mert adamdır. Ama benim artık tek derdim seni özlemek.